Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çok istediğiniz Drift Max City videosu geliyor arkadaşlar. Drift Max City oynayacağız bugün. Ardından Drift Max Pro videosu gelecek arkadaşlar. Dün çektiğim Brawl Stars ve çark çevirme oyununda arkadaşlar ona üç like gelmiş. Yani üç like biraz yeter yani bize üç like. E biz videoya on elli mi on mu like bekliyoruz Brawl Stars'a. Hemen Drift Max City'ye girelim. Hani geçen gün çekmiştim Drift Max Pro, ay Drift Max çekmiştim. Normal bir Drift Max. Tamam. Drift Max'ın aynısı herhalde. <laughs> Ama bir iş yapacağız. Oy abi bak. Rekor kırk yedi. kırk yedi bin yapmam lazım benim. Bu arada arkadaşlar bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirim like atmayı unutmayın. Hiç çarpmadan gideceğim arkadaşlar. Hiç çarpmadan git, gitmezsem rekor olacak. Şunun sesini önce bir kısmam lazım. Ama şeyden sonra tur bir. Bir, bir tane tur atacağız. Arkadaşlar rekor geliyor gene. Drift Max'ta yaptığım gibi. Allah, rekor geliyor. Hiç çarpmadan yapmazsam yani şu yukarıdaki şey değil. X onun yanındaki değil. Sadece hiç çarpmadan gitmezsem rekor. Abi oyun, hayır. Hayır, çarpmadım mı? Abi dondu oyun. Eğer çarptıysam var ya abi. Şu anda bir şey yok yani. Gidiyoruz. Hadi. Hadi abi. Yani sonunda bile çarpmayacağım yani. Sonunda bile. Geçen gün çarpmıştık. Araba şey sürüklene sürüklene gitmişti. <laughs> Aklıma geldikçe gülüyorum valla. Hayır. Hayır abi. Çarpmayacağım. Uy abi. Abi. Abi çarpmadım. Şunun sesini kısalım. Abi çarpmadım.
En çok satan köpek şampuanı.
Abi. Arkadaşlar. Çarpmadım. Şunu alalım. Bu paramız yetiyor buna. Abi hiç çarpmadım.
Fairy de sizi hazırlıyor.
Abi.
Yeni Alo Platinum, Fairy'nin yağ
Arkadaşlar yorumlara ee, arkadaşlar yorumlara iyi mi oynuyorum kötü mü oynuyorum yazın yorumlara.
yağ lekesini temizlik sunuyor.
Abi bir daha rekor kıracağım. Hiç çarpmayacağım bu sefer. Bir daha kıracağım. Of bu hızlı gidiyor. Diğeri iki yavaş gidiyordu. Bir daha rekor kıracağım. Kıramazsam ne yapayım? Hiç çarpmadan gideceğim. Gene.
Arkadaşlar yorumlara iyi mi oynuyorum kötü mü oynuyorum yazın. Bu, bu arada söylemiş miydim? Bir kere daha hatırlatayım. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de videolarımıza like atmayı unutmayın. Şu anda abi hayır! Ya abi! Abi hayır ya. Ya nasıl çarptım ya, ama diğerinde rekor kırdım arkadaşlar. Diğerinde rekor kırdım.
Doğanın alarmını duyuyor musun? Onlar duyuyor. Çünkü yaşamları alacağımız her kampanyalı ürünle onları korumaya destek.
Of of abi. Abi. Şu anda
Köpek eğitmeni Ali Yeşilırmak, dostlarımızın dünyasına açılan yolda her hafta destek.
arkadaşlar yorumlara ee, bir, bir, bir kere bir tane daha bir şey yazarım.
Renkli dünyasında
Yani e, arabam güzel mi? Yani iki arabam da güzel mi yorumlara yazın. İki arabamda. Yani güzel mi kötü mü yorumlara yazın bu iki arabamda.
Bir hayvanın ayakkabısı varsa olacaksın. Kılların da
Yani güzelse bilmiyorum yani.
Yeşilırmak'la Dostlarımız yedi bölümüyle
Kötüyse yani güzelse iyidir, kötüyse kötüdür. Siz yorumlara sadece güzel mi kötü mü, bir de güzel mi oynuyorum kötü mü oynuyorum yazın.
Futbol yıldızları yetenekleriyle duyuluyor.
Lan ilk yarışta rekor kırdım. İkinci yarışta abi araba hızlı gidiyordu. O yüzden çarptım yani. Yani bilerekten çarpmam ben. Bilerekten niye çarpayım? Abi hadi bu sefer hiç çarpma, çarpmadan bir kere daha çarpmadan geçeceğim hadi.
İster ofisten, diledikleri yerden mutluluğunuza ortak olsun.
Hadi. Şu anda gidiyoruz, bir sıkıntı yok.
Ne varsa daha fazla yeni nesil
Bu sefer şu bu sefer ne yapacağım biliyor musun arkadaşlar? Son gazla gidebilir gidebilirsem yani son gazla gidebilirsem. Diğer arabayla da çarpma çarpmadan gideceğim.
Günlerinde son günler.
Paramı biriktirip de yeni yol alacağım ya. Paramı biriktirip. En iyisi o. Ne yapıyorum lan ben? Hadi git. Gitmiyor mu?
otuz gün içinde değişim
Az önce gitmedi.
Teknoloji varsa Teknosa.
Şöyle. Of of, gördünüz mü? Gördünüz mü arkadaşlar? Sıyırdım.
Ve insan
Lan çarptık, Allah kahretsin. Ama o da yani bir şey olmaz ya. Zaten bir kere daha çarparsam kendimi ağzıma ederim kendime de. <laughs> Neyse bu sefer bu arabayla oynayalım. Bu arada Drift Max Pro videosu da gelecek arkadaşlar. Onu onu da çok istiyorsunuz. Ben hiç oynamadım. Hayatımda hiç oynamadım. Sizle oynayacağım.
Bakın çok istiyordunuz Drift Max G T'yi. Ben yani sizin için çekiyorum. Hadi. Şu ana kadar hiç çarpmadım, hadi. Hadi. Bakın arkadaşlar en hızlı araba, ay en hızlı araba diyorum. Yani son gazla gidiyorum. Abi hadi bir kere daha rekor kıracağım hadi. Şu anda üç kere yani iki kere rekor kırdım. Bu da rekor kırınca üç oluyor. Hadi abi. Uf abi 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 abi. Uf abi çarpmadım. Çarpmadım ama şimdi çarptım. Orada çarpmadım arkadaşlar. Yorumlara yazın. Çarptım mı çarpmadım mı yorumlara yazın orada. Bakın bana puanımı eksik kişi yaptı. Yorumlara yazın arkadaşlar. Çarptım mı orada çarpmadım mı yazın. Puanımı eksiltti orada.
Dünyada diş hekimlerinin bir numaralı tavsiyesi.
Lan ben orada bir şey yapmadım ki. Tam diğerinde çarptım ama.
Türk kahvesinin sütle yumuşacık harmanı Nescafe bir arada keyfi.
Abi. Ya reklam.
Sen de tat bu keyfi. Böbrek, basen, kol ve bacaklar
Ya şu şey çabuk gitsin de.
kısa süreliğine özel indirimle tüm eczanelerde.
Hadi abi. Bakın arkadaşlar paramı biriktirip bu yola alacağım. Ya az önce çarptım mı ben onu da anlamıyorum arkadaşlar. Yorumlara yazın çarptım mı çarpmadım mı orada.
Ya da dört yüz kırk altı altmış üç on üçü arayın.
Bu arada arkadaşlar Brawl Stars'la Drift ay otobüs simülatörle Brawl Stars çekmiştim ya, onda yorumlar kapalı. Yani açabilirsem yorumlara orada bir şey yazabilir misiniz? Bir şey yazabilirsiniz. Otobüs simülatörde demiştim ki e, iyi mi oynuyorum kötü mü oynuyorum yorumlara yazın demiştim. Yani açabilirsem yaz yazın. Brawl Stars'ta da aynısını demiştim herhalde yani. Bilmiyorum. Brawl Stars'ta da iyi mi oynuyorum kötü mü oynuyorum diye yazın demiştim herhalde. İşte ikisinde de yorumları açabilirsem yazın. Şu anda bir sıkıntı yok. Hadi abi, hadi abi. Abi son gazda bile gidemiyorum. Bak son gazda gitmek istiyorum ama gidemiyorum.
Bir indirim var. Aksa'dan sağlığın temel sigortası yaptırın. Yıl içindeki tedavi giderlerinize göre poliçe yenileme tarihinizde ödemeli sağlıklı yaşam indiriminden faydalanın.
Bakın bak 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 bak. Abi.
AXA ile
Uf, abi Pro'yu görüyor musunuz abi? Pro'yu görüyor musunuz abi? Abi Pro'yu görüyor musunuz abi? Neyse arkadaşlar bir savaş daha yapıp videoyu bitireceğim. Ay bir savaş daha diyorum. Bir bir şey daha yapıp videoyu bitireceğim. Bir kere daha şey yapacağım. Sonra videoyu bitireceğim.
Kamera arkası görüntüleri, özel röportajlar.
Ve çok daha fazlası kamera arkasında.
Abi bak çok drift atınca puanımız yükseliyor.
Watch'ta.
Yani drift atmak gerek yani. Abi abi şey yapıyor mu?
Arkonem değerli yağlardan harika bir yenilik daha. Avokado yağı içeren sprey krem.
Hadi bu sefer puanla bakalım rekor kıracağım.
Sıkıyorum, sağlığım
Bakın yirmi oldu, yirmi bir oldu.
Bu spreye sıkıyorum, cildime benim yeni favorim Arkonem sprey krem.
Uf abi. Hadi abi. Abi of, eksi on oldu.
En değerli giysiniz.
Eksi on değil abi, çarpı on. Hayır çarpmadım. Of abi hayır ya.
Oyuncak Festivali'ne özel yüzde
Ya gene çarp çarptım ya. Üf ya abi bu arabayla iyi gidemiyorum ya. Ama diğer arabayla çok iyi gidiyorum. Yani bir dört, bir üç mü iki mi öyle bir rekor kırdım abi. Kesin dört tane rekor kırdım.
Haritanın geleceği
Hadi abi. Bitirelim de hemen videoyu bitireceğim zaten.
Halis'in yanında olacak.
Uf güzel gitti. Bekleyin arkadaşlar. Şunu da alacağım. Arkadaşlar oynayayım mı? Bir kere de bu yolda oynayayım sizin için arkadaşlar. Arabamı değiştirip. Ya şu reklamlardan nefret ediyorum vallahi ya.
Yasak Elma Pazartesi akşamı Fox'ta.
Bu ne lan öyle? Ne biçim bir şey. Neyse arkadaşlar. Bir tane daha süreceğim. Başlasın. O gece.
Evet, Çağlar'da yeni bir bölüm arkadaşlar
Sizin için abi, abi
Neler yapmıştık? Şöyle bir bakalım.
sizin için arkadaşlar bu gece yolunda sürüyorum.
Zeytinyağı, portakalı
Bir kere.
Tereyağı Yine salatası yaptık. Pancarla suyunu kırmızı renk verdik. Pancarlarımız da burada. Kurusu, kuruttu biz. Kurusu kuruttuk. Güzel.
Güzel.
Biraz daha çok oldu. Ellerine sağlık. Her şey için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ben teşekkür ederim. Unuttuğum için kendimi affettireceğim. Tekrar tekrar özür dilerim.
Önemli değil, olur mu?
Seni çok seviyorum biliyorsun.
Bu arada iyi gidiyoruz. Bir sıkıntı yok.
Haftanın daha sonuna geldik. Bir dahaki gün aynı saatte görüşmek üzere.
Sesim geliyor mu arkadaşlar?
Çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Kesin geliyordur. Abi bu arada gece yani çok güzel ya. Bakın ışıkları da açmışız. Sanki önümüze bir şey çıkacak gibi. Baksanıza abi. Sanki önümüze bir şey çıkacak gibi lan.
Silverline'dan Kasper
<laughs> Ulan şu ana kadar bir para bile mi kazanamadım ya? Yuh ya. O kadar gittim drift attım. Bir para bile mi kazanamadım ya?
Ben Ekerem Almıyor. Ben de güllü güllü farklı tatlar peşindeyim. Birazdan mutfağımda buluştuğum yeni yemek
Hay ben böyle işe ya. Abi bir kere bile bir para kazanamadım ya. Bir, bir tane ya.
Çarşamba kokteyllerden evi kruvasanlarına kadar her duruma uygun tariflerim var.
Bir tane bile mi ya? Abi çarpmadım.
Doğru malzemeler bir araya geldiğinde doğru oranda ortaya çıkacak küçük mucizelere tanık olacaksın.
<laughs> Güzel oyun.
Kek yapacağız, seyredeceğiz, hayal edip gerçek edeceğiz.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Daha fazla bu, bu videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Sular kaynayacak, sular pişirecek.
Bir de videolarıma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.